Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi deprem seferberliğini Harbiye'deki İstanbul Kongre Merkezi'nde başlattı. İstanbul'umuza hayırlı ve uğurlu olsun. İstanbul Times her yerde. Evet, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer. Adana Büyükşehir Zeydan Karalar burada. Deprem uzmanı Profesör Şengör burada. Evet, Ekrem Başkan konukları selamlıyor.
Hadi. Hadi. Gel. Pardon. Diğeri önemli. Bak. Ali müdürüm, diğeri, Ali müdürüm, diğeri, öbürü geldi, diğeri.
Evet, konsolosluklar, büyükelçiler.
Pardon.
Şuraya.
Geliyor.
Temsilcileri, Sayın İstanbul, Adana ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, saygıdeğer muhtarlar, sivil toplum örgütlerinin saygıdeğer mensupları, değerli iş insanları, saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, çok değerli basın mensupları. Ülkemiz bir deprem coğrafyasında maalesef. Çok acı tecrübelerimiz var. 1930 Hakkari, 1939 Erzincan, 1942 Niksar, 1943 Tosya, 1944 Bolu Gerede, 1966 Varto, 1975 Lice, 1976 Çaldıran, 1999 yılında İstanbul'umuzu etkileyen Gölcük depremi, diğer adıyla Marmara depremi ve yine 1999 yılında Düzce depremi, 2011'de yaşadığımız Van depremi, 2020'de Elazığ ve maalesef 2023 yılında 10 ilimizi derinden etkileyen Kahramanmaraş merkezli büyük yıkım, büyük deprem. Depremler canımızı çok yakıyor, milletçe içimiz acıyor, çok üzülüyoruz. Deprem sonrasında ise yaraları sarmak için devlet, millet el ele gerçekten bir seferberlik halinde çok çalışıyoruz. Fakat akıllarda hep bir soru yok mu? Neden deprem sonrasında seferber oluyoruz da depremden önce şehirlerimizi dayanıklı hale getirmiyoruz büyük bir seferberlikle?
İşte bugün İstanbul Büyükşehir Belediye'miz çok güçlü bir çağrıda bulunmak ve İstanbul Deprem Seferberlik Planı'nı açıklamak için sizleri buraya davet ettim.
Çok kıymetli <clears throat> konuklarımız, hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli akademisyenlerimiz, hocalarımız, genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin kıymetli başkanları, temsilcileri, çok değerli Mersin ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız, çok değerli İstanbul'umuzun değerli belediye başkanları, sivil toplum kuruluşlarımızın liderleri, temsilcileri, özel sektör temsilcileri, yabancı ülkelerin ve uluslararası kuruluşların değerli temsilcileri ve bizleri izleyen saygıdeğer vatandaşlarımız, çok değerli basın mensuplarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İstanbul'un depreme dirençli bir kent haline gelebilmesi için başlatmış olduğumuz seferberlik planını sunacağımız toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 6 Şubat 2023 ne yazık ki hepimiz için hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı bir sürecin başlangıcı. Bu tarihte yaşadığımız Kahramanmaraş depreminde yaşamını yitiren bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Bu deprem millet olarak hepimizi harekete geçirdi. Öncelikle bütün milletimizin başı sağ olsun. Tabii biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak tümden harekete geçerek ilk günden itibaren afet bölgesine koştuk. Aynı zamanda sadece bu süreçte AFAD'ın bizi eşleştirdiği Hatay'da değil, bütün bölgeye elimizden ne geliyorsa ulaştırmaya gayret ettik. Tabii aynı zamanda Yapmaya devam edeceğimiz bu sürecin en etkin bir şekilde yönetilmesi için üst düzey bir organizasyon ve koordinasyon için elimizden gelen çabayı gösterdik. Gücümüz yettiğince bu sürecin sürdürülebilir bir biçimde yaraların tümden sarılması anına kadar İstanbul halkı adına ve Büyükşehir Belediyesi olarak o bölgede olacağımızı şimdiden belirtmek istiyorum. Tabii zor anlarında afetzedelerin yanında bulunmaya devam edeceğimiz bu süreçte 2000'e yakın personelimiz hala Hatay'da bulunduğunu belirtmek istiyorum. Bu süreçte yaklaşık 7 gün orada bulundum. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla birlikte Genel Başkan Yardımcımız Sayın Seyit Torun ve Genel Başkanımızın liderliğinde o bölgede bulunduk. Çok acı bir süreci hep birlikte yaşadık. Kesinlikle arama kurtarma ekiplerimizin cansiperhane ortaya koydukları mücadeleyi buradan ayrıca anmak istiyorum. Ve bütün arama kurtarma ekiplerinin tüm katkı sunan kurum ve kuruluşları, belediyelerimizden AFAD'a, sivil toplum kuruluşlarından vakıflara, derneklere, yurt dışından gelen, ülkelerden gelen yine arama kurtarma ekiplerine, bütün gönüllülere yardım sunan, katkı sunan ve hala sunmaya devam eden vatandaşlarımıza, milletimize, hepinizin huzurunda ayrı bir teşekkürü borç biliyorum. Şunu söylemek isterim. Bu büyük afetin ve afette yaşadıklarımızın hepimize yüklediği çok derin bir sorumluluk var. Artık hayatımıza eskisi gibi devam edemeyeceğimizi hepimiz çok net olarak biliyoruz. Bu atmosferde on binlerce canımız hala belki göçük altında enkazlardan çıkarılıyorken biz normal yaşamımızı sürdüremeyiz. Hiçbirimizin buna hakkı yok. Hepimizin her şeyi yeni baştan düşünmeye son derece yüksek seviyede ihtiyacı vardır. Eğer bu topraklarda durmadan deprem oluyor, binalar yıkılıyor ve insanlarımız ölüyorsa, İktidarı, muhalefeti, bürokrasisi veya vatandaşları, bilhassa hepimiz hep birlikte depremi Türkiye'mizin, ülkemizin birinci sorunu kabul etmek zorunluluğumuz vardır. Bundan sonra deprem tartışması, fay hattı tartışması, deprem nerede olacak, ne zaman olacak, olacak mı olmayacak mı, hangi büyüklükte olacak tartışmalarını terk etmeliyiz, bir tarafa bırakmalıyız. O işi zaten layıkıyla yapan çok kıymetli hocalarımız var. Deprem bu topraklar için, bu kadim coğrafya için bir realitedir, bir gerçekliktir. Bu topraklarda milyonlarca yıl önce depremi oluşturan mekanizmalar dünyanın var olması sürecinde oluştu. Milyonlarca yıl boyunca da var olmaya devam edecek. Bu tarafını değiştirmeye hiçbirimizin gücü yetmez. Depremleri durduramayacağımıza göre milletçe depremde milletçe yıkılmamak için, can kayıplarına uğramamak için ve şaşkınlık içerisinde büyük bir pişmanlık duymamak için bir devlet olarak da gelecekte ayakta kalabilmek için deprem dirençli ve yerleşim alanları ve deprem dirençli kentler yaratmak zorundayız. Biz bugün itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak güçlü bir inisiyatif alıyoruz. Düzen değiştiriyoruz. Düzen değiştirmek zorundayız. Düzen değiştirmek elbette ki cesaret ister. Cesur olabilmek için önce yanlış giden bir sürecin, yanlış giden bir düzenin bir parçası olmaktan net olarak kurtulmak gerekir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu süreçte yıllardır bu konuyu konuşuyor. 1999 yılından beri İstanbul'un yanı başında olan Gölcük ve Düzce depreminden beri konuşuyor, yaşıyor, belki büyük gayretler içerisinde. Ancak bu düzene kalıcı ve cesur bir biçimde değişim adına yeterli adımları atamamıştır. 2019 tarihinden bugüne biz özellikle İmar, rant, siyaset düzenine karşı bir duruş içerisindeyiz. Bunun dışında hareket ediyoruz. Bu sebeple deprem konusunda en ileri, en cesur adımları atabilecek konumda olmak zorunda olduğumuzun farkındayız. Bu konumumuzun gereğini yerine getirme çabamızın yetmeyeceğini, bana bunu daha da yükseklere taşımak zorunda olduğumuzun da farkındayız. O bakımdan deprem konusunda yapılması gereken her ne var ise yerine getirmek için İstanbul olarak ayağa kalkıyoruz. Deprem dirençli İstanbul için yüksek seviyede bir seferberlik başlatıyoruz. Peki bu mümkün müdür? Evet, pekala mümkündür. Kaliforniya, Meksika, İtalya, Endonezya, Şili ve Japonya'da nasıl mümkün olabilmişse İstanbul'da da mümkündür. Mümkün olmak zorundadır. Var olmak istiyorsak, yaşamak istiyorsak.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.